Gaziantep'te yaşayan bedensel engelli Hıdır Derebaşı bir süre önce hayırsever bir vatandaşın desteğiyle akülü bir araç sahibi oldu. Ancak Derebaşı'nın iddiasına göre araç kısa sürede arızalandı. Garanti belgesi bulunmasına rağmen aracı satın aldığı firmanın tamir veya değişim yapmadığını söyleyen Derebaşı mağdur olduğunu belirtti.
Özürlüyüm. Çocuğum da özürlü, eşim de özürlü. Hayırsever bir vatandaş bir tarafından bu akülü araba alındı, bana arızalı çıktı. Kaç sefer götürdüysem yapmadılar. Beş ay oldu.
Beş aydır bu sıkıntıyı yaşıyor musunuz?
Evet, son bir aydan beri yaşıyorum. Kaç sefer götürdüysem bana dedi ki bir şey olmaz, devam et, bir şey olmaz, kullan, böyle kullan, bir şey olmaz. En son götürdüğümde de dedi sen hor kullanmışsın dedi. Araba işi olma, bir şey olmaz dedi. Gene de kullanabilirsin dedi.
Peki garanti belgesi sizde mi?
Evet, elimde.
Yetkililere ne söylemek istersiniz?
Bana yardımcı olmasını isterim. Ben arabamın yapılmasını isterim. Hayırsever bir vatandaşın tarafından yap, bana bu yapılan iyilik, arabanın tekrar yapılmasını isterim.